Bir öğretmen ayın yapısıyla ilgili bir özelliği açıklamak için öğrencilerine aşağıdaki örneği vermiştir. iki yüz derecede pişen kurabiyeler hiç bekletilmeden eksi yirmi derece sıcaklıktaki dondurucuya konuluyor. Dondurucudan çıkarılan kurabiyelerin parçalandığı gözlemleniyor. Buna göre öğretmenin verdiği bu örnek ayın aşağıdaki özelliklerinden hangisi için kullanılabilir? A. Ayın atmosferi çok ince olduğundan ayda yağış ve rüzgar gibi meteorolojik olaylar görülmez. Bununla alakalı çalışma yapmamış öğretmenimiz sıcaklık farkından bahsetmiş. Yani gece gündüz sıcaklık farkı çok fazla ya ayda. Bundan bahsetmiş olabilecek. Çünkü iki yüz derece, diğeri eksi yirmi derece çok büyük sıcaklık farkı var. Bundan bahsetmiş olacaktır. Bu olmadı. B. Ay dünya yakın olduğundan büyük gibi görünse de dünyadan ve güneşten oldukça küçüktür. Bununla alakalı zaten çalışma yapmamış öğretmenimiz. Örneği bu şekilde değil. Bu güneşte ayın görünüşlerinin kıyaslanması gibi düşünebilirsiniz. C. Ayın çok ince olan atmosferini büyük bir süratle geçerek yüzeye çarpan gök cisimleri burada çukurlar oluşturur demiş. Bununla alakalı da çalışma yapmamış. Yapacak olsaydı bir şey atardı buraya. Pa- parçalandırdı gibi. D. Gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkının çok fazla olması aydaki taşların zamanla parçalanarak kuma ve toza dönüşmesine sebep olur. İşte bunu açıklamak için vermiştir örneği diyebiliriz. Cevap da D seçeneğidir. Ayın iki evresiyle ilgili bilgiler aşağıdaki gibidir. Buna göre bu evrelerin görünümleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? bir. Ay dünya ile güneş arasında olduğunda ayın dünyaya dönük yüzü güneş ışığını alamaz. Bu evremiz yeni ay evresi olacaktır. Yeni ay evresinde ay görünmeyecektir. Yani tamamen karanlık olacaktır. O zaman A'da var, B'de var diyoruz. iki. Yeni ay evresinden bir hafta sonra görülür. Ayın aydınlık kısmı e, yarım daire biçiminde görülür demiş. Zaten ay evreleri ilk başta yeni ay olacaktır. Yeni ay evresinde ayımız e, tamamen e, karanlık olacaktır diyebiliriz gördüğünüz gibi. Bir hafta geçti şimdi. Bir hafta sonra gelen evremiz ise elbette ki ilk dördün evresi olacaktır. İlk dördün evresinde ay D harfine benzeyecektir gördüğünüz gibi. Yani sol tarafı karanlık olacak, sağ tarafı aydınlık olacaktır. İlk dördünden bir hafta geçtikten sonra dolunay evresi var. Dolunayda ay net bir şekilde görülebilecektir. Tamamen parlak. Bir hafta geçtikten sonra ise artık son dördün evresi vardır. Bir konu tekrar yapmış olalım kısaca. Son dördün evresinde ise ay ters D harfine benzeyecektir. Yani sağ tarafı e, karanlık, sol tarafı aydınlık olacaktır diyebiliriz. Demek ki o zaman e, ikinci göz, e, evremiz ise ilk dördündür. Ay D harfine benzeyecektir. A seçeneğimiz var. Cevap A seçeneği.
Ertuğrul arkadaşlarına dünya ve ayın özellikleriyle ilgili bilgi vermektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Ertuğrul'un sadece ayın özelliğini anlatırken vereceği bilgilerden biri değildir? A. Üzerinde çok sayıda krater bulunur. Göktaşı çarpmıştır aya, çukurlar açmıştır. Biz bu çukurlara krater demekteyiz. E, ayın özelliğidir sadece diyebiliriz. Çünkü dünyada krater sayısı daha azdır diyebiliriz. Ayda çok fazla. B. Atmosfer çok incedir. Aydaki atmosfer çok incedir. Dünyadaki çok kalındır. E, bunu da söyleyebilir. C. Şekli küreye benzer. E, dünyada küredir. E, Ayda küredir. Sadece aynı özelliği olmayacaktır bu. Demek ki bunu söylemesi yanlış olacak. D. Gece ve günün sıcaklık farkı çok fazladır. Çünkü atmosfer çok incedir ayda. Bundan kaynaklı olacaktır ifade. Bundan söyleyebilir. Dünyada ise atmosfer kalın olduğundan dolayı gece günün sıcaklık farkı aydaki kadar çok fazla değildir. Cevap da C seçeneğidir. Mikroskobik canlıların bazıları yararlı, bazıları ise zararlıdır. Buna göre mikroskobik canlıların gerçekleştirdiği aşağıdaki durumlar yararlı ve zararlı olma bakımından gruplandırıldığında hangisi grupta tek başına kalır? A. Diş çürümeleri neden olabilir? İşte bu hastalık olacaktır, zararlıdır diyebiliriz. B. Sütten peynir yapılmasını sağlar. E, peynir faydalı bir gıdadır. İşte bu yararlıdır diyoruz. C. Canlı atıkların toprağa karışmasını sağlar. Bu yararlı olacaktır ki toprağın verimini artıracaktır. D. Bazı antibiyotik ilaçların üretilmesine kullanılır. İlaçlar da faydalı olacaktır. Yani yararlı olacaktır diyebiliriz. O zaman A seçeneğimiz grubun dışına kalmıştır. Cevap A seçeneğidir. Bir öğretmen sekiz Kasım tarihinde öğrencilerine aşağıdaki görseli göstererek ayın bu gece görseldeki gibi görüneceğini söylemiştir. Buna göre ayın aynı içerisindeki görünümler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? sekiz Kasım'daki evremiz neymiş o zaman? E, dikkat ederseniz ay ters D harfine benzemekte. Bu evremiz son dördün evresidir. Tarihimizde sekiz Kasım diyelim isterseniz. Sonra bakalım o zaman A seçeneğimize bir Kasım'da, yani bir hafta önce, bir hafta önce ne vardı şimdi? E, bir Kasım dediğimiz zaman işte bu evremiz dolunay olacaktır. Fakat burada ne demiş? bir Kasım'da yeni ayı göstermiş. Demek ki o zaman bu yanlış oldu. B. on beş Kasım, yani bir hafta sonra on beş Kasım'a geldiğimiz zaman ilk son dördünden sonra gelen evremiz ne zamandır? on beş Kasım olacaktır. on beş Kasım'da ne olacaktır o zaman? Ee, yeni ay olacaktır.
Fakat burada ne gösterilmiş? Dolunay gösterilmiş. Demek ki bu da yanlış olmuş. C. yirmi iki Kasım demiş. Peki bir hafta daha geçti. Yeni aydan sonra bir hafta geçti. Bu evremiz ise ne zaman olacak? yirmi iki Kasım'da olacaktır. Peki evremiz nedir o zaman? Elbette ki ilk dördün evresi olacaktır. Peki burada neyi görmekteyiz? C seçeneğimize ilk dördünü görmekteyiz. Demek ki ifade doğru oldu. Görsel doğru. D yirmi dokuz Kasım'da, yani yirmi iki Kasım'dan bir hafta geçtikten sonra ilk dördünden sonra, sonra gelen evremiz ise nedir? Dolunay evresi olacaktır. Fakat bu evremiz nedir? E, bu evremiz son dördün evresidir. Demek ki bu da olmadı. Cevabımız da C seçeneği oldu. Dünya ve ayın yaptığı hareketler aşağıdaki şekil üzerine harflendirilerek gösterilmiştir. Bu hareketlerin gerçekleşme süreleri arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? E, buradaki K'ya bakalım. E, dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönmesi olacaktır. Bir gün diyelim isterseniz. L, ayın kendi ekseni etrafındaki dönme hareketi bir ay olacaktır. Yaklaşık yirmi yedi gün e, sekiz saat gibi düşünebilirsiniz. M, ayın dünya etrafındaki dolanım hareketi, bu da bir ay olacaktır. Çünkü bunlar eşit olduğunu biliyorsunuz. Neyse bir yıl olacaktır. Yani üç yüz altmış beş gün altı saat olacak gibi düşünebilirsiniz. En büyük o zaman burada ne olacaktır? Peki daha sonra işte buradaki L ile M birbirine eşit olacaktır. L eşittir M diyebiliriz ve büyük olacaktır bir günden, yani K'dan büyük olacaktır. Bu şekilde sıralayabiliriz. Peki bu nerede var? A seçeneğinde. Demek ki cevap A seçeneği. Ayın ana evrelerinin görüntüsü aşağıda numaralandırılarak verilmiştir. Buna göre bu evrelerle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? bir. İkinci evrede ay güneşe dünyadan daha yakındır. İkinci evreye bakalım şimdi. Yeni ay görmekteyiz. Yani ay e, güneşle dünya arasına girmiş olacaktır. Bu güneş olduğunu zaten biliyorsunuz. Bunda dünya olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla e, ay e, dünyadan daha yakındır güneşe, ifade doğru. iki. Üçüncü evreden itibaren bir hafta boyunca ayın görünen kısmı gitgide artar demiş. Üçüncü evreye bakalım şimdi. Üçüncü evre nedir? İlk dördün evresidir. Ay bu şekilde hareket edecektir. Yani saat yönünün ters yönüne dolanım hareketi yapacaktır. Üçten sonra dördüncü evre gelecektir. Yani dolunay olacaktır. Üçüncü evreden itibaren bir hafta boyunca, yani dolunaya doğru gittikçe ilk önce şişkin evresi olacak. Sonra dolunay olacak. Yani ayın görünen kısmı dünyadan artacaktır. Demek ki bu doğru. üç. Dördüncü evreden yaklaşık bir hafta sonra birinci evre görülür demiş. E, dördüncü evreden bir hafta geçtikten sonra burası bir haftadır. Birinci evre görülecektir ki bu son dördün evresidir diyebiliriz. Demek ki bu ifadede ne oldu? Doğru oldu. üç. Yargı da doğru. Cevap D seçeneği.
Aşağıda güneşe ait bir görsel verilmiştir. Bu görsel güneşin aşağıdaki özelliklerinin hangisinin anlatımında kullanılamaz? A. Katmanlardan oluşur. Burada katmanları gösterilmemiş ki, iç yapısı gösterilmemiş. E, demek ki bu kullanılamaz. Küresel bir şekle sahiptir. Küresel olduğunu görmektesiniz görselin. E, kullanılabilir. C. Isı ve ışık kaynağıdır. E, dikkat ederseniz ısıyı görebilmektesiniz, ışığı da görebilmektesiniz. E, demek ki kullanılabilir. D. Üzerindeki bazı bölgelerin sıcaklığı daha düşüktür. Mesela biz buraya ne demekteyiz? İşte güneş lekesi demekteyiz. Leke değil mi ben buraya? E demek ki bunun dışında kullanılabilir. Cevap o zaman A seçeneği çıkıyor. Ay bir ay boyunca geceleri gözlemlenmiş ve ayın dünyadan görünen aydınlık yüzey alanının zamanla değişim aşağıdaki grafikteki gibi olmuştur. Bu grafiğe göre aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez? A. Birinci zamanda ayın dünyaya bakan yüzünün sağ tarafı aydınlıktır. Sağ tarafı aydınlıksa şu şekilde çizelim isterseniz. Sol tarafı karanlık olacaktır. Peki bu evremiz nedir? E, ilk dördün evresidir. Ay D harfine benzemektedir. İlk başta ne var burada? Ayın görünen tarafı olmadığını görmektesiniz. İşte burada ne var? Yeni ay var. Daha sonra birinci zaman diliminde ise ilk dördün olacaktır. Dolayısıyla bu şekilde olacaktır. Bu doğru diyebiliriz. B. İkinci zamanda dolunay evresi gözlemlenmiştir ki ikinci zamanda tamamı aydınlık görünmekte. Dünya dönük yüzünün, demek ki burada dolunay olacaktır. İfademiz doğru. Ee, C. Üçüncü zamanda ay hilal evresindedir ve ters C şeklinde görülür demiş. Üçüncü zamana baktığımız zaman dolunaydan sonra, sonra gelen evremiz nedir o zaman? Son dördün evresi olacaktır. Son dördün evresinde ise ay nasıl olacaktır? Şekildeki gibi olacaktır. Sağ tarafı karanlık, sol tarafı aydınlık. Ay ters D harfiyle benzeyecektir. Yani hilal olmayacaktır. Bu yanlış oldu. D. Dördüncü zamanda ay dünyadan görünmez demiş ki dördüncü zamanda da yine aynı şekilde yeni ay görmektesiniz. Yeni ayda ay görülmeyecektir. Tamamen karanlık olacaktır diyebiliriz. E, o zaman e, bu da doğru. Cevap da C seçeneği. Çavdar ekmeği yapımında kullanılan bir hamurun zamanla kabarması aşağıda gösterilmiştir. Hamurda meydana gelen bu olayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Küf mantarlar etkilidir. Küf mantarı olmayacaktır. Maya mantarı deseydi belki olabilecekti. Küf mantarı küflendirecektir, çürütecektir. Bu olmaz. B. Maya mantarları sayesinde gerçekleşir. İfademiz o zaman doğru olacak. Çünkü mayalanma sağlanmış burada. C. Kültür mantarının yararlı özelliklerinden biridir. Kültür mantarı besin olarak tüketilmektedir. Mayalanmayı sağlamamaktadır. Bu da olmaz. D. Bakterilerin faaliyetlerine örnek olarak gösterilebilir mi? Ee, burada bakteri değil mantarlar kullanılmıştır. Bu da olmaz diyoruz. Cevap da B seçeneğidir.
Bir öğretmen Güneş, Dünya ve Ayın özellikleriyle ilgili öğrencilerine aşağıdaki soruları sormuştur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu sorulardan birinin cevabı olamaz? Soru bir. Hangileri kendi etrafına saat yönün tersi yönde döner? Kimdir bunlar? İşte Güneş olacaktır, Dünya olacaktır, Ay olacaktır. Peki bu var mı? E, D seçeneğinde olduğunu görmektesiniz. Soru iki. Hangileri Güneş sisteminde başka bir gök cismi etrafına dolanma hareketi yapar? İşte bu ise e, Dünya olacaktır. Güneş etrafına dolanma hareketi yapmakta. Ay olacaktır. Dünya etrafına dolanma hareketi yapmakta. Bu da B'de var. Soru üç. Hangilerinin kendi etrafındaki dönme hareketinin süresiyle başka bir başka gök cismi etrafında yaptığı dolanma hareketinin süresi aynıdır? Ay olacaktır. Kendi ekseni etrafına bir ayda dönme hareketi yapmakta. Dünya etrafında bir ayda dolanma hareketi yapmakta. Sorumuzun cevabı yalnız ay olacaktır. A seçeneğimiz de var. C seçeneği açıkta kalmıştır. Demek ki cevap C seçeneği. Bir gazete haberi aşağıda verilmiştir. Bu habere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Mantarların şekillerine ve renklerine bakılarak zehirli olup olmadıkları ayırt edilemez. Yayladan topladıkları mantarlar akşam yemeğinde tüketen Tamer ailesinin dört ferdi fenalaşarak hastaneye kaldırıldı. Yapılan müdahaleler sonrası zehirlenen kişiler sağlığına kavuştu. Topladıkları mantarları daha önce yedikleri mantarlara benzeten aile fertleri daha dikkatli olmaları konusunda uyarıldı. Yapılan analizlerden zehirlenmeye sebep olan mantarın halk diline sinek mantarı ve e, köy göçüren mantarı olduğu ortaya çıktı. Bu mantarlar ölümcül sonuçlara neden olabilmekte. İşte rengine bakaraktan e, ya da e, şekline bakaraktan karar verilemezken demek ki o zaman ifademiz doğru. B. Sinek ve köy göçüren mantarlar bitkiler gibi toprağa bağlı yaşar. Zaten toprağa bağlı olduğunu görmektesiniz. Bu da doğru. Çünkü bunlar şapkalı mantarlar. C. Bazı mantar çeşitleri besin olarak tüketilebilmekte. Mesela sağlıklıysa tüketilebilecektir. Zehirli değilse e, buradaki şapkalı mantarlar zehirliyse tüketirseniz de zehirlenirsiniz. Demek ki bunu da söyleyebiliriz. D. Parazit mantarlar canlılarda çeşitli hastalıklara neden olur. İfademiz doğru fakat yukarıda şapkalı mantarlardan bahsedilmiş, parazit mantarlardan bahsedilmemiş. Demek ki biz buna ulaşamayız. Cevap da D seçeneği olur. Hüseyin dünyadan ayın düzenli olarak fotoğrafını çekerek ayı inceliyor. Bunun sonucuna dünyadan bakıldığında ayın değişik şekillerde göründüğünü ve bu görüntülerin düzenli olarak tekrar ettiğini tespit ediyor. Bu durumun nedenlerini araştıran Hüseyin aşağıdakilerden hangisine ulaşmış olabilir? A. Ay kendi etrafında döner. E, kendi etrafında dönebilecektir fakat şeklini değiştirmeyecektir. Dünyadan gör-, görünen şeklini, demek ki bu olmadı.
B. Ay ışık kaynağı değildir ve dünyanın etrafına dolanır. Zaten bundan kaynaklı olaraktan farklı şekilde görüneceklerdir. Belki buna ulaşmış olabilecektir. Çünkü doğru. C. Ay dünyaya en yakın gök cismidir. E, doğrudur fakat bununla alakası yok ki. D. Ay dünyadan ve güneşten oldukça küçüktür. Zaten küçük yapıda olduğunu bilmekteyiz. Bununla alakalı çalışma yapmamış Hüseyin. Demek ki buna da ulaşamayız. O zaman cevabımız da B seçeneği olur. Bir öğrenci akşam gökyüzüne baktığında ayı aşağıdaki gibi gözlemlemiştir. Buna göre öğrencinin gözlemlediği bu evreyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. Ayın ilk dördün evresi de demiş. İlk dördün evresinde ay şekildeki gibi olacaktır. Yani ayın e, sol tarafı karanlık olacak, sağ tarafı aydınlık olacaktır. Fakat burada tam tersi görülmüş. Demek ki bu olmadı. B. Dolunay evresinin bir hafta sonra görünen evredir. Bu evremiz ise nedir o zaman? E, son dördün evresi olacaktır. Ki son dördün evresine baktığımız zamansa şekildeki gibi olacaktır. Yani ay ters D harfine benzeyecektir. Sağ tarafı karanlık, sol tarafı aydınlık gibi. Demek ki bu doğru. C. Ayın güneş ve dünya arasında olduğu evre ise yeni ay evresidir. Yeni ay evresinde ay tamamen karanlık olacaktır. Gördüğünüz gibi dünya bakan kısmı karanlık olduğundan dolayı olmaz. D. Ayın dünyaya bakan yüzünün sağ tarafın aydınlandığı evre ise neydi o zaman? İlk dördün evresiydi. Bu A seçeneğimize bahsetmiştik ya, bu olacaktır. Olmaz. Cevap o zaman B seçeneği. Açıkta bırakılan bazı yiyeceklerin kısa sürede bozulmaya başlamasının en büyük nedeni bakteriler ve mantarlardır. Besinlerin tazeliğini koruması için eski çağlardan beri pek çok yöntem kullanılmaktadır. Bu yöntemlerden bazıları aşağıda verilmiştir. İşte birisi kurutma, ikincisi soğutma, üçüncüsü vakumlama gibi. Bu bilgilere göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? A. Buzdolabına bırakılan gıdalar vakumlu poşetlerde saklanırsa daha uzun süre taze kalır. Buzdolabında soğutma olacaktır. Besinler sıcak ortamda kolayca bozulur. Bunun nedeni mikroskobik canlıların uygun sıcaklıkta kolayca çoğalabilmesidir. Bu nedenle besinlerin çoğu buzdolabından, buzdolabına saklanarak bir iki hafta tazeliğini koruyabilir. Peki vakumlama havanın emilmesi anlamına gelmektedir. Havasız ortamda canlılar genellikle oluşamaz. Ayrıca mikroskobik canlıların havadan besinlere gelmesinin de önüne geçilmiş olur. Bu da besinlerin raf ömrünü uzatır diye bahsedilmiş. Demek ki doğru olacak diyebiliriz. B. Bakteri ve mantarlar suyun bulunduğu ortamlarda daha çok yaşayıp çoğalabilmektedir ki burada kurutmadan bahsedilmiş. Bu yöntemle besinler güneş ışığında veya fırında sıcaklık etkisiyle kurutulur. Besinlerin içinde, içindeki su buharlaşır. Bu sayede bakteri ve mantarlar çoğalamaz diye bahsedilmiş. Demek ki o zaman buna da ulaşmış olduk.
C. Bakteri ve mantarların yaşayıp çoğalmasına sıcaklık etkilidir. Zaten öyle bahsedilmişti ya. E, demek ki buna da ulaştık. D. Bakteri ve mantarların yararlı ve zararlı çeşitleri vardır. Bundan bahsedilmemiş ki yukarıdaki bilgilerden. E, demek ki bu yorum yapılamaz. Cevap da D seçeneği olur.